Merhaba sevgili öğrenciler. Kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde 5. sınıfın 5. ünitesi olan Health yani sağlık adlı ünite ile ilgili 20 adet soru çözeceğiz. Eğer siz isterseniz her soruda videoyu durdurup önce kendiniz çözebilirsiniz. İşlediğiniz ünitelerle ilgili daha fazla alıştırma, test, deneme çözmek istiyorsanız, öğrendiğiniz kelimeleri oyunlarla pekiştirmek istiyorsanız Play Store'dan Jasmin Akademi uygulamasını indirebilirsiniz. Hazırsanız dersimize birinci soruyu çözmekle başlayalım. Birinci soru geliyor. Doğru cevap C şıkkı. Görsele bakarak yarım bırakılan cümleyi tamamlayalım. Görselde burnu akan birisi var. Bunun adı Clark. Clark'la ilgili bakalım hangisi doğruymuş. Şıkları teker teker inceleyelim. A şıkkı plaster yara bandı demektir. O yara bandı kullanmalı. Bununla alakası yoktur. B şıkkına bakalım. Outside dışarısı demektir. O dışarıda kalmalı. Bu da yanlış bir bilgidir. D şıkkına bakalım. Onun burnunda kesik var. Bu da doğru değildir. Doğru olan ifade need some tissues. Biraz peçeteye ihtiyacı var. Çünkü burnu akıyor. İkinci soruya geçiyoruz. Doğru cevap A şıkkı. Önce soru kökünü okuyalım ki sorunun bizden ne istediğini birlikte öğrenelim. Which of the following does not match with the pictures above? Verilen ifadelerden hangisi yukarıdaki resimlerle eşleşmez? 3 tane resim var. Bu resimler aşağıdaki şıkların 3 tanesiyle eşleşecek ama bir tane şık dışarıda kalacak. Bakalım bu hangisiymiş? Şıkları inceleyelim. B şıkkına bakalım. Benim ayağım ağrıyor. O kırık. Bu ikinci resimle eşleşir. C şıkkına bakalım. Ben kızamım, okula gidemem. Bu da birinci resimle eşleşir. D şıkkına bakalım. Benim sıcak bir şeyler içmem gerekiyor çünkü boğazım ağrıyor. Bu da üçüncü resimle eşleşir ama dışarıda kalan uymayan şık A şıkkıdır. Benim sırtım ağrıyor. Backache sırt ağrısı demektir. Benim ilaca ihtiyacım var ama yukarıda sırt ağrısı ile ilgili bir resim yoktur. Üçüncü soru geliyor. Doğru cevap D şıkkı. Doktor hastaya bir şey soruyor. Bakalım hangi soruyu sormuş? Doktor hastaya bir şey sorduktan sonra hastası ona I have got a backache. Benim sırtım ağrıyor diyor. Demek ki doktor buna senin problemin ne, hastalığın ne diye soruyor. Karşımızdaki insana hastalığı ile ilgili soru sorduğumuzda senin problemin, derdin ne diye sormak için What is the matter with you? Senin problemin ne sorusunu sorarız. Bu yüzden doğru cevap D şıkkı. Diğer şıkları inceleyelim. A şıkkında brother erkek kardeş. Senin hiç erkek kardeşin var mı? Bu alakasız. B şıkkına bakalım. Hand el demektir. Senin elinde ne var? Bu da alakasız. C şıkkına bakalım. Sen baş ağrısına mı sahipsin? Headache baş ağrısı demek. Bu da yanlıştır. Dördüncü soru geliyor.
Doğru cevap D şıkkı. I am making a salad. Ben salata yapıyorum. And I cut my finger. Ve parmağımı kestim. Benim şuna ihtiyacım var. Parmağını kesen bir insanın yara bandına ihtiyacı var. Plaster yara bandı demektir. Doğru cevap D şıkkıdır. Beşinci soruya geçiyoruz. Doğru cevap A şıkkı. Önce soru kökünü okuyalım. Which of the following completes the text? Verilenlerden hangisi yukarıdaki boşluğu doldurur? Jack ve doktor konuşuyor. Jack, doktor benim sırtım çok ağrıyor, ne yapmalıyım diye soruyor. Doktor ise sen şunu yapmalısın. Bakalım hangisini önermiş? B şıkkında sen soğuk su içmemelisin diyor. Bunun sırt ağrısıyla bir alakası yoktur. C şıkkında sen ağır şeyler taşımalısın diyor. Tam tersine sırt ağrıyan insanın ağır şeyler taşımaması gerekir. D şıkkına bakalım. Sen çikolata yememelisin diyor. Bunun da sırt ağrısıyla bir alakası yoktur. Ama A şıkkı uygundur. Sen dinlenmelisin. Have a rest, dinlenmek demektir. Altıncı soruyu çözüyoruz. Doğru cevap B şıkkı. Önce soru kökünü okuyalım. Which of the following completes the conversation? Verilenlerden hangisi konuşmayı tamamlar? Katie ve Jenny konuşuyor. Katie soruyor. Merhaba Katie, Hannah evde mi? Jenny ise hayır, onun ateşi var, o annemle şurada diyor. Katie de ona tamam o halde görüşürüz diyor. Hannah'nın ateş olduğuna göre annesiyle birlikte hastanededir. Hastane hospital demektir. Yedinci soru geliyor. Doğru cevap C şıkkı. Önce soru kökünü okuyalım. Which of the following does not complete the conversation? Verilenlerden hangisi boşluğu doldurmaz? Soruları çözerken büyük harfle yazılmış olan ya da koyu yazılmış olan, altı çizilmiş olan ifadelere dikkat edin. Bunlar soruyu çözmeniz için size yardımcı olacaktır. Mesela burada not kelimesi büyük yazılmıştır. Not İngilizce'de değildir anlamı katar. Yukarıdakilere uygun olmayan aşağıdakilerden hangisidir? Bu tarz şeylere dikkat ederseniz soruları yanlışsız olarak çözebilirsiniz. Şimdi yukarıdaki diyaloğa bakalım. Doktor ve Kate konuşuyor. Doktor, senin neyin var? Kate ise ben iyi hissetmiyorum dedikten sonra bir şey söylüyor. Buraya gelecek olan ifade A şıkkındadır. I am tired. Ben iyi hissetmiyorum, yorgunum. Daha sonra doktor ona sen öksürüyor musun diye soruyor. Kate de evet ben soğuk aldım diyor.
Doktor da bir şey söylüyor. Doktorun söylediği ikinci şey ise D şıkkındadır. Do you have a runny nose? Senin burun akıntın var mı? Kate ise evet diyor. Daha sonra doktor ona sen gripsin. Senin ilaç almana ihtiyacın yok. Evde dinlenmelisin diyor. Yani B şıkkını söylüyor. Kate de teşekkür ederim diyor. Boşluğa gelmeyen ifade C şıkkında see a dentist. Bir dişçiye görün ifadesidir. Dentist dişçi demektir. Ama Kate zaten soğuk aldığı için bunun dişçiyle bir ilgisi yoktur. 8. soruya geçiyoruz. Doğru cevap A şıkkı. Bill ile ilgili verilen cümleyi tamamlayalım. Bill'in hastalığını soruyor bize. Joe ve Bill konuşuyor. Joe, senin problemin, hastalığın ne diye soruyor. Bill ise ben kötü hissediyorum. Benim peçeteye ihtiyacım var diyor. Peçeteye ihtiyacı olduğuna göre runny nose yani burun akıntısı var. 9. soru geliyor. Doğru cevap D şıkkı. Önce soru kökünü okuyalım. Which of the following is not correct for the people above? Verilenlerden hangisi yukarıdaki insanların hastalıkları ile ilgili doğru değildir? Not kelimesi büyük harfle yazılmış, buna dikkat edelim. Şimdi şıkları teker teker inceleyelim. A şıkkına bakalım. Jennifer soğuk su içmemeli diyor. Jennifer'ın hastalığına baktığımızda ilk resimdeki kişi Jennifer. Jennifer'ın hastalığının altında sore throat yani boğaz ağrısı yazıyor. Bu yüzden soğuk su içmemeli. Bu ifade doğru. B'ye bakalım. Lisa ağır şeyler taşımamalı diyor. Lisa'nın altındaki hastalığı okuyalım. İkinci resme bakıyoruz. Lisa backache yani sırt ağrısına sahiptir. Sırt ağrıyan insanlar ağır şeyler taşımamalı. Bu ifade de doğrudur. C şıkkına bakalım. Alex yüksek sesle müzik dinlememeli diyor. Alex üçüncü resimdedir. Alex'in hastalığına bakalım. I have a headache. Benim başım ağrıyor diyor. Başı ağrıyorsa yüksek sesle müzik dinlememeli. Bu ifade de doğrudur. D şıkkına bakalım. Anna dişçiye gitmemelidir diyor. Anna'nın hastalığı ise toothache yani diş ağrısıdır. Aksine dişçiye gitmesi gerekiyor. Bu yüzden burada shouldn't değil should olmalı. D şıkkı yanlıştır. 10. soruya geçiyoruz. Doğru cevap A şıkkı. Önce soru kökünü okuyalım. Which of the following does not complete the conversation? Verilenlerden hangisi yukarıdaki konuşmaya uygun değildir? Jane ve Hannah konuşuyor. Jane, sen iyi görünmüyorsun. İyi misin diye soruyor. Birinci boşluğa gelecek olan şık D şıkkıdır. Are you okay? Sen iyi misin? Daha sonra Hannah ben iyi hissetmiyorum. Hastayım diyor. Daha sonra Jane ona B şıkkındaki soruyu soruyor. What is the matter with you? Senin hastalığın ne? Hannah ise ben soğuk aldığımı düşünüyorum. Çünkü ben çok kötü öksürüyorum diyor.
Jane ona C şıkkını söylüyor. Sen neden bir doktora görünmüyorsun? O da haklısın diyor. Boşluğa gelmeyecek olan ifade ise A şıkkındadır. Sen hangi ilacı alıyorsun ifadesi medicine, ilaç demektir. İlaçlarla ilgili hiç konuşmadılar. 11. soruya geçiyoruz. Doğru cevap D şıkkı. Önce soruya bakalım. According to the text above. Verilen paragrafa göre Jane should. Jane şunu yapmalı. Bakalım Jane neyi yapmalıymış? Jane'in konuşmasına bakalım. Jane bugün okulda değil çünkü o hasta. O çok kötü bir boğaz ağrısına sahip. Daha iyi hissedebilmek için onun bazı öğütlere ihtiyacı var. Advice, öğüt, tavsiye demektir. Boğaz ağrısına sahip olan bir insana verebileceğimiz tavsiye D şıkkındadır. Sen ılık su ve nane çayı içmelisin ifadesi. A şıkkını incelediğimizde sen dişçiye gitmelisin diyor ama boğazı ağrıdığı için dişçiye gerek yoktur. B şıkkında ise sen boğazına yara bandı yapıştırmalısın diyor. Yara bandının boğazla bir ilgisi yoktur. C şıkkında ise ağır şeyler taşımak vardır. Boğaz ağrısının ağır şeyle alakası yoktur. Boğaz ağrısının ağır şeyler taşımakla alakası yoktur. Bu yüzden doğru cevap D şıkkı. 12. soruya geçiyoruz. Doğru cevap D şıkkı. Önce soru kökünü okuyalım. Whose advice is suitable for Larry? Kimin öğüdü tavsiyesi Larry için uygundur? Advice kelimesi tavsiye, öğüt anlamına gelir. Şimdi en üstteki açıklamaya bakalım. Larry bugün hasta, o soğuk aldı ve burun akıntısı var. Sınıf arkadaşları ona bazı öğütlerde bulundular. Larry hangisinin öğüdünü dikkate almalı bakalım. Birinci resimdeki Eric'i okuyalım. Sen ince giyinmelisin diyor. Bu yanlış bir ifadedir. Deniz'e bakalım. Deniz ise sen soğuk bir duş almalısın diyor. Cold, soğuk demektir. Bu da yanlış bir ifadedir. Charles'e bakalım. Sen gözlüklerini unutmamalısın diyor. Gözlüklerle bir alakası yoktur. Barney'e bakalım. Sen dışarıda oynamamalısın diyor. Soğuk almış bir insan dışarıda oynamamalı. Bu yüzden Barney'nin ifadesi doğrudur. Doğru cevap D şıkkıdır. 13. soruya geçiyoruz. Doğru cevap C şıkkı. Önce soruya bakalım. Which of the following does not have an answer in the text? Verilen soruların hangisinin cevabı yukarıdaki paragrafta yoktur? Bu Ted. Ted'in boğazı ağrıyor. O yorgun ve soğuk almış hissediyor. Onun limon çayına ve nane çayına ihtiyacı var. O yatakta kalmalı ve dinlenmeli.
Hangisinin cevabı yoktur? Şıkları inceleyelim. A şıkkında "What is the matter with him?" Onun problemi nedir sorusuna cevabımız var. Boğazı ağrıyor. B şıkkında "What should he do?" O ne yapmalı? Yatakta kalıp dinlenmeli. Bunun da cevabı var. D şıkkına bakalım. What does he need? Onun neye ihtiyacı var? Limon çayına ve nane çayına ihtiyacı var. Ama cevabını bulamadığımız soru "Where should he go?" O nereye gitmeli? Gidecek yerle alakalı bir bilgi verilmemiştir. 14. soruya geçelim. Doğru cevap B şıkkı. Önce soru kökünü okuyoruz. Which of the following does not complete the conversation? Verilenlerden hangisi yukarıdaki boşluğa gelemez? Charles ve Sue konuşuyor. Charles soruyor. Sen kötü görünüyorsun. Daha sonra buraya gelecek olan şık A şıkkıdır. What is the matter? Problem nedir? Sue ise benim sırtım ağrıyor diyor. Daha sonra Charles ona C şıkkını soruyor. Senin için ne yapabilirim? Sue ise ben annemi aramalıyım dedikten sonra bir şey soruyor. Buraya gelecek olan ifade ise D şıkkıdır. Bana telefonunu verebilir misin? Charles de tabii ki buyur diyor. Daha sonra teşekkür ediyor. Gelmeyecek olan uygun olmayan ifade "Are you feeling better" ifadesidir. Better daha iyi demek. Sen daha iyi hissediyor musun? Bununla alakalı bir soru sormamıştır. 15. soruya geçelim. Doğru cevap B şıkkı. Önce soru kökünü okuyalım. According to information above, yukarıda verilen bilgilere göre Jack hakkında hangisi doğrudur? Merhaba, ben Jack. Ben bugün okula gidemem çünkü benim ayağım kırık. Ben evde kalmalıyım çünkü yürüyemiyorum. Benim doktora gitmeye ve ilaç almaya ihtiyacım var. Jake ile ilgili olan doğru ifade B şıkkıdır. Evde kalıp dinlenmeli. A şıkkında dans edebilir diyor ama ayağı kırık, edemez. C şıkkında ise dişçiye gitmeli diyor. Ayağı kırık olanlar dişçiye gitmez. D şıkkında ise okul için geç kalmamalı diyor ama zaten ayağı kırık olduğu için okula gidemeyecek. Doğru ifade bu yüzden B şıkkıdır. 16. soruya geçiyoruz. Doğru cevap C şıkkı. Who should go to the dentist? Yukarıda verilen kişilerden hangisi dişçiye gitmeli? Birinci resme Tina'ya bakalım. Benim çok kötü öksürüğüm var diyor. Maria'ya bakalım. Ben soğuk aldım diyor. Tim ise benim dişim ağrıyor diyor. Toothache diş ağrısı demektir. Michael ise ben yorgun hissediyorum diyor. Hangisi dişçiye gitmeli? Tim gitmeli çünkü toothache diş ağrısı demekti. 17. soruya geçiyoruz.
Doğru cevap A şıkkı. Soruya bakalım. Where should he go? O nereye gitmeli? Üstteki açıklamayı okuyorum. Thomas çok kötü baş ağrısına sahip. Onun ilaç alması gerekiyor. İlaç alacağımız yer pharmacy, eczanedir. Bu yüzden doğru cevap A şıkkıdır. B şıkkında grocery markettir. C şıkkındaki school okul. D şıkkındaki bank ise bankadır. 18. soru geliyor. Doğru cevap B şıkkı. Önce soruyu okuyalım. Which of the following completes the conversation? Verilenlerden hangisi yukarıdaki boşluğu doldurur? Dentist, dişçi ve Sue konuşuyor. What is the matter with you? Senin sıkıntın ne? Sue ise "Oh, I have a terrible toothache." Benim çok kötü diş ağrım var. Dentist ise ha, bakalım diyor. Open your mouth. Ağzını aç diyor. Sue ise tamam deyip ağzını açıyor. Dentist ise o kötü diyor. Sen şöyle yapmalısın. Dişi ağrıdığı için Sue ne yapmalı? Brush your teeth every day. Her gün dişlerini fırçalamalısın. Bu yüzden B ifadesi doğrudur. A şıkkında sen yatağa her gün erken gitmelisin diyor. Bunun diş ağrısıyla alakası yoktur. C şıkkında ise kahvaltını ve öğle yemeğini yapmalısın diyor. C şıkkında ise kahvaltı ve öğle yemeğini yemelisin diyor. Bununla da alakası yoktur. D şıkkında ise tüm hafta yatakta kalmalısın diyor. Bununla da alakası yok. Doğru cevap B şıkkı. 19. soruya geçiyoruz. Doğru cevap C şıkkı. Önce soruyu okuyalım. Which of the following completes the test above? Verilen ifadelerden hangisi yukarıdaki listeyi doldurur? Listenin başlığı not to be ill, hasta olmamak için. Bakalım hasta olmamak için neler yapmalıyız? Eat fruits and vegetable. Meyve ve sebze yemeliyiz. Do sports. Spor yapmalıyız. Drink water. Su içmeliyiz. Buraya gelecek olan hasta olmamak için dikkat edeceğimiz şey ise have breakfast, kahvaltı yapmaktır. A şıkkında ise çok fazla şeker yemelisin diyor. Çok fazla şeker yersek hasta oluruz. B şıkkında akrabalarını ziyaret etmelisin diyor. Bununla alakası yoktur. D şıkkında yatağa geç gitmelisin diyor. Bu da sağlığımız için iyi değildir. Sağlığımız için iyi olan have breakfast, kahvaltı yapmaktır. Son soru gelecek ama son soru gelmeden önce yorumlara hemen gidip kaç tane doğrunuz olduğunu yazmayı unutmayın lütfen. Ayrıca bu konuyla ilgili daha fazla deneme çözmek istiyorsanız Jasmin Akademi'ye bekliyorum hepinizi. 20. soru geliyor. Doğru cevap D şıkkı. Birisi konuşuyor, hastalığından bahsediyor. Bakalım bu hastalık hangisiymiş? Ben iyi hissetmiyorum bugün. Benim karnım ağrıyor. Hangisi ben olabilirim? Karın ağrısı D şıkkındadır. Bu yüzden doğru cevap D'dir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hemen yorumlar kısmına gidiyorsunuz ve yorumlar kısmında buluşuyoruz.